Sancaktepe Belediyesi ilçeye mobil atık getirme merkezlerini yerleştirmeye başladı. Sancaktepe Belediyesi geri dönüşümü mümkün değerli atıkları ekonomiye kazandırmaya devam ediyor. Bu kapsamda Sancaktepe Belediyesi tarafından çevre kirliliğini önlemek ve geri dönüşümü yaygınlaştırmak amacıyla ilk mobil atık getirme merkezi Eyüp Sultan Mahallesi'nde bulunan Saat Kulesi'nin yanına yerleştirildi.
Atık getirenlere, vatandaşlarımıza bu minik hayatın ve e, yaşamın simgesi olan çiçeği hediye ediyoruz.
Çevre dostu mobil atık getirme merkezleriyle atıklar kaynağında ayrıştırılacak ve ekonomiye katkı sağlanacak. Mobil Atık Getirme Merkezi'ni ziyaret eden Sancaktepe Belediye Başkanı Avukat Şeyma Döğücü şu ifadelere yer verdi.
Evlerinizde ayrıştırarak yağ, kağıt, plastik, e, elektronik atık, e, pil gibi atıkları farklı bir şekilde evlerinizde toplayıp atık merkezlerimize getirdiğinizde sizlere bu ufak çiçeklerimizi bugün takdim ediyoruz. Broşürlerimizi takdim ediyoruz. Ayrı ayrı topladığımız bu atıkları etrafa atmak yerine götürmüş olduğumuz bu mobil atık getirme merkezinden toplamış olduğumuz e, atıkları birinci sınıf atık merkezini kurduk. İnşallah bir ay sonra tamamen faaliyete geçmiş olacak. Oraya götüreceğiz ve orada bu atıkları değerlendireceğiz.
Mobil Atık Getirme Merkezi ile ambalaj atıkları, elektronik pil, floresan atıkları ve bitkisel atık yağlar kaynağında ayırt edilerek uygun şekilde geri dönüşümü sağlanacak.